İsmail Baki.
Baş Porselen'in sunduğu yarışmamızda tam 500 bin için yarışan Sayın Kanca yerinde kımıl kımıl hazır.
İçinden geçeceğim.
Vakit geçirmeden başlıyoruz. Tahta kaşığı değil, kazma sapı.
Aydemir Akbaş.
Hiç çıkarmadan 24 santim.
3. Rocco Siffredi.
Girince açılmayan nere?
Şemsiye. T.
Gelirsen, gelmezsen, O T, Abdülrezak, Alexander, Nuri, Coşkun falan saplamadan önce arkada çalan müziği yap ağzınla.
Ekime. Kime. Bülbül öte. Bin çak. Sallandır. Da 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 da.
Amına koyduğunuz ortalığın para bırakmadınız neyse. Davası olmaz. Devam. Ne iyi ne kötü.
Kim tırak.
Teknolojik olanı deveye diken.
Sonic. İnsanı s**ken.
Bravo. Ne pis adammışsın lan.
Kes.
Okey okey. Açmayın.
Dedeler.
Düşen dede sayısı.
3.
Ölüsü.
Gazoz şişesi.
Dirisi.
Tay bacağı.
Fix fahişe tarifesi.
100 dolar.
Fix fahişe lafı.
Önce duş.
Fix yerli fahişe lafı.
Kocacım.
Bravo. Halk arasında çük.
Kamoşullah.
Son soru. Başrol oyuncusu çıkarıp elini aldı. Vay gittin ya. O el ne?
Benim belanı.
Suratıma söyle, bana bak.
Haftaya program mı var? Ne var?
Ha var program var. Bütün paranı koydun hala haftaya şey mi?
Gelmiyorum lan.
Gelmezsen gelme.
Kanca 16 Kasım'da sinemalarda.